Evet bürütanelerim.
Çok soruyorsunuz. Abula, abula.
Turşuhan'ın hanı nereden geliyor diye. Bunun
bir hikayesi var bir tanem. Yıllar yıllar önceydi. Biz o zaman
başında babam Bahattin Han'ın bulunduğu
İncittin Oğulları Beyliğiyle yaşıyorduk. Bamış bolluk ve bereket içerisindeydi. Barış içerisinde ve çok mutluyduk.
Turşu Hanım o zaman babam Bahattin Han'ın
baş kedisiydi.
Ama bilemiyorduk ki bu bolluk
ve bereket içerisindeki güzel günlerimiz son bulacaktı.
Tam sınırımızda yaşayan Kudurganoğulları yüzünden.
Kudurganoğulları bu bolluk ve bereket içerisindeki barışçıl yaşamımızdan nefret ediyor, bizi kıskanıyordu.
Babam bir gün
baş kedisi Turşu'yu severkene
aniden gürültüler
koptu. Adeta gök yarılıyordu.
Bir de baktık ne görelim. Kudurganoğulları obamıza saldırıyor.
Aman tanrım dedik. Çoluk, çombalak, herkesi kılıçtan geçiriyorlar. Kudurganoğullarının hain planlarına turban gidiyorduk. Herkes sağa sola koşturuyor, can havliyle kendini oraya buraya atıyordu. Değil mi Turşu Hanım?
Nasıl dinliyor annesinin tatlı gülü? Ve en son babamın sağ kolu Turşu'yu size ibreti alem olsun diyerek Rızık Hanı'nın
önüne patilerinden zincirlediler. Bu şekilde, şu şekilde. Tam olarak böyle oldu.
Turşu'yu Rızık Hanı'na
zincirlemişlerdi.
Ve herkese işte bakın görün, ibreti alem olsun size. Bahattin Han'ın baş kedisi bile bize karşı gelemez. Bu halka zulmedeceğiz
dediler. Bunu duyan Turşu Hanım,
nasıl bizi hakir görürsünüz siz? Nasıl bize zulmedebilirsiniz? Benim halkıma bunu yaptırmam diyerek "Vır" diye kükremeşiyle çotank dedi, dağlar gibi
kapıyı yerinden birden çıkardı.
Bir kükredi, kapının sağ tarafıyla çotank dedi, Kudurganoğullarının en iyi askerlerini devirdi. Diğer patişiyle çotank dedi, kapıyla birlikte
diğer patişiyle diğer askerleri devirdi.
Ve böylece Kudurganoğullarının tüm askerlerini bozguna uğratarak
obamızı ve obamızın tüm rızkını kurtardı.
Rızık Hanı'nın kapısıyla bunları başaran
Turşu'ya
babam Bahattin Han, gel oğul böyle dedi. Sen obamızı kurtardın. Bundan sonra bu obanın hanı sensin. Senin adın Turşu Han dedi.
Değil mi müdüanem? Tam olarak böyle gerçekleşti. Gerçekten Turşu Han da oradaydı.
İşte bir tanem Turşuhan'ın hanı
buradan geliyor.